Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere para kazanacağınız bir dal daha göstereceğim. Bir önceki videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemediyseniz sağ üst taraftan <laughs> izleyebilirsiniz diyelim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere nasıl para kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Bunun için yapmanız gereken tek şey bir tane akıllı telefona ya da bir tane fotoğraf makinesine sahip olmanız. Arkadaşlar şimdi Shutterstock diye bir görsel fotoğraflama toplu video muydu bir şey var işte. Ne denir ona? Bir tane site var diyelim. Şimdi arkadaşlar mesela siz stok fotoğraflar yazın internette, tamam mı? Buradaki fotoğrafları bir inceleyin. Hayatınızda, günlük hayatınızda çektiğiniz fotoğraflar. Örneğin deniz kıyısında otururken kitap okuyan bir kadın mesela. Bunu çekebilirsiniz ya da şu şekilde kendinizin güzel bir arka plana sahip olduğu şekilde kendinizi çekebilirsiniz. Yani çektiğiniz fotoğraflar üzerinden para kazanabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzel bir şey yani arkadaşlar. Ya bu shop olsa da mesela, belki shop değildir de. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz ki ben de bunu zamanında yaptım. Lakin Shutterstock'ta hiç denemedim. Ben şöyle denedim arkadaşlar. AM diye bir tane uygulama var. Oraya koyduğum bir tane fotoğraf 22 dolara satıldı. 22 dolar şu an hemen hesaplayalım. 22 çarpı 7,33 hop 161 TL arkadaşlar. Yani bir tane fotoğrafla, yani bir tıkla 160 TL elde etmişim. Yuvarla 150 diyelim. Arkadaşlar gerçekten para kazanmak günümüzde çok zor ve siz de böyle bir ortama girdiğinizde kendinizin cebindeki parayı düşünmek istemiyorsunuz, anlıyorum. Lakin yapmanız gereken şeyler o kadar fazla, o kadar değişik ki yani işin içinden siz de çıkamıyorsunuz. O yüzden bu videoya geliyorsunuz. Hoş geldiniz diyoruz. Şimdi arkadaşlar stok fotoğrafçılık gerçekten çok güzel bir şey. Shutterstock'a üyelik açmanız gerekiyor. Kaydol deyip ondan sonra üyelik açtıktan sonra fotoğraflarınızı paylaşmanız gerekiyor. Buradan aşağı inelim mesela. Diyelim ki fotoğraf alacağız. Hemen birkaç tane fotoğraf göstereyim ben sizlere. Sonbahar diyelim. Mesela arkadaşlarınızla böyle bir yerdesiniz, tamam mı? Bunu satabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ne güzel bir fotoğraf örneği. Bunu insanlar alıyor ve kullanıyor. Siz de bu fotoğrafı markete koyarak, yani buradaki markete koyarak satabilirsiniz. Lakin fotoğraf çekimlerinde bütün fotoğraflarınızın güzel olmasına ve detaylı olmasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çektiğiniz mesela şöyle bir fotoğraf çok güzel olur. Lakin gidip de ne bileyim belli olmayan karanlık bir fotoğraf çekmeyin. Örneğin burada birçok güzel fotoğraflar var. Bakın mesela şu çok güzel bir konsept olmuş. Buradaki fotoğrafları incelersiniz, bakarsınız, işte böyle kendinize bir tane fotoğraf seçersiniz ve buna göre hareket edersiniz arkadaşlar. Yani ne bileyim bir kuaföre gidiyorsunuz ya da bir yere girmeden önce işte ateş ölçerlerle ateş ölçüyor. Bak mesela bu çok güzel bir şey yapmış. Bunu mutlaka alan olmuştur. Bu şekilde fotoğraflarınızı ücretli bir şekilde koyarak onları satışa sunabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey bir tane dediğim gibi ya fotoğraf makinesi ya da güzel bir kamera, yani akıllı telefon.
Bu ikisine sahip olduktan sonra arkadaşlar istediğiniz her türlü fotoğrafı çekebilir ve bunu insanlara ücret karşılığında verebilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla bir AM'i göstereyim sizlere. AM aynen. Burada arkadaşlar mesela login diyelim. Ben galiba giriş yapmıştım. Bir bakayım geleyim. Arkadaşlar bakın burada benim koyduğum fotoğraflar var. 4 tane de bildirim varmış. Evet, bazıları beni takip etmiş ve sevmişler yüklediğim fotoğrafları anladığım kadarıyla. Bakalım. Benim mesela çok basit fotoğraflarım vardı arkadaşlar. İlk fotoğraf makinesini aldığımda kullanmayı bilmezken çektiğim fotoğraflar vardı. Yani mesela şunları ilk denemelerimdi benim. Ama gayet güzelmiş aslında. Fena da değilmiş abi. Özellikle şu Nescafe'ye falan çok uğraşmıştım. Arkadaşlar burada işte gördüğünüz gibi birçok fotoğrafım var. Ben bunları satışa koyuyorum. 17 tanesi markette. 4 kişi de aslında talep olmuş ama ben hiç bakmadığım için buraya. Bir de buranın ödemesi sıkıntılı arkadaşlar. Buranın ödemesi sıkıntılı olduğu için burada pek tavsiye etmiyorum. Buranın ödemesi neden sıkıntılı? Çünkü bu yurt dışına çalışan bir şey. Dolarla geliyor ve sizin ülkenize PayPal'la aktarılıyor ya da Payoneer'la aktarılıyor. Ama bende ikisi de olmadığı için ben burayı es geçtim arkadaşlar. Stok fotoğraf diyorduk en son. Oraya dönelim. Yani bu şekilde arkadaşlar gerçekten güzel fotoğraflar çekerseniz bakın mesela. Düşünsene abi bir yere gidiyorsun. Gittiğin yerde işte arkadaşından diyorsun ki beni bir çeksene falan diyorsun. Ya da arkadaşını çekiyorsun şu şekilde. Hop pardon. Fotoğrafını çekiyorsun arkadaşının, bakıyor o falan filan. Hadi bunu koyalım diyor. Sonra giriyor, oturum açıyor. Tık tık koyuyor. Evet, ben hiçbir şey koymamışım buraya. Burada siz fotoğraflarınızı ekleyeceksiniz ve fotoğraflarınızı satabileceksiniz. Yani ben size bunu anlatmaya çalıştım. Mesela bakın burada hala inceleyebileceğimiz birçok yer var. Mesela diyelim ki anneniz ya da kendiniz bir kahve yapıyorsunuz ya da bir yemek yapıyorsunuz. Bunun da fotoğrafını çekebilirsiniz. Yani birçok aslında fotoğraf fikri var. Sadece harekete geçmeniz gerekiyor. Burada incelersiniz arkadaşlar bunları. Bunlara göre çok güzel gözünüze hoş gelen şeyleri kendiniz çekip alabilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı fotoğrafları da çekebilirsiniz. Konseptinize uygulayın, kendinize güvenin ve para kazanmak gerçekten kolay değil. Bunun için de insanlar da genelde fotoğraflamaya başlayınca stok fotoğrafçılığa şöyle oluyor. Ya aman şimdi iki tane atacağım falan filan, olmazsa olmaz ya falan kafasına giriyor. Öyle düşünmeyin. Hani siz boş kaldıkça günde bir tane bile atsanız, şurada bir tanesi 10 dolara satılsa fena mı olur? Şu an 70 TL 10 dolar. 73 TL hatta. Gördüğünüz gibi 73 TL, yani gayet güzel bir kazanç. Ki mesela düşünün günde 5 tane fotoğraf yüklüyorsunuz.
Ayda kaç tane ediyor? 5 çarpı 30'dan ya 320 yaptım ya. <laughs> 150 tane fotoğraf ediyor. 150 taneden sadece 50 tanesi alınsa arkadaşlar 100 tane fotoğrafınız kalıyor. 50 tane fotoğraftan 10 dolara satsanız yani bu size 5000 lira, 500 lira artık bir getiri getiriyor yani. Ya 500 dolar getiriyor pardon, değil mi? Bu bir de dolarla çalışıyordu. Ben onu hesaplamadım. 500 çarpı da 7,33'ten arkadaşlar aylık 4000'e kadar kazanç elde edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteli bir şekilde para kazanabilirsiniz. Aylık 4000 lira yani hiç fena değil. Tabii ki de sadece şansa konuşuyorum. Yani bu tutmaya da bilir arkadaşlar. Lakin siz gerçekten inandıysanız ve buna güveniyorsanız denemeye değer bir şey bence. Çabalarsanız başarabilirsiniz. Şahsen ben daha önce, aşağıda sorarsınız yüksek ihtimal. Ben daha önce burada bir satış yapmadım Shutterstock'ta. Sadece kazanç elde eden kanal arkadaşlarım vardı. Yani YouTube kanalına sahip olan arkadaşlarım. Ve onlar belli bir bütçe elde ediyordu yani ve çok da seviyorlardı. O zamanlar tabii benim fotoğraf makinem falan olmadığı için yanlarına bile yanaşamamıştım yani. Lakin gerçekten çok güzel işler yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken dediğim gibi güzel bir kamerası olan telefon ya da ne diyebiliriz? Fotoğraf makinesi. Bu ikisine sahip olduktan sonrası zaten otomatik olarak gelir arkadaşlar. Umarım sizlere böyle bilgilendirici, yararlı bir içerik çıkarmışımdır. Benim sayemde insanlar bir şekilde bir para kazanabilir ya da ne bileyim bir şeylere ilk adımı atmış olabilir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur yani. Dediğim gibi burayı da daha da fazla inceleyerek kendinize güzel bir konsept vesaire çıkarıp onun da fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak teknolojiyle ilgili fotoğraflar çekerseniz bunun ücreti daha da fazla oluyor. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve hoşça kalın arkadaşlar.